Hayır.
Ne yangın var anladın mı? Çiğli'nin arkası Evkan'ın
Konum atar mısın? Size yakın mı? Peki arkadaşlar
Şey, pancara falan ihtiyaç var mı? Tamam. Şey KBR'ye gönderiyorum. Tamam abi. Hadi kolay gelsin.
Karşıya düşünürsek.
Ben gelirken ormanı görüyorsunuz, hiçbir şey kalmamış. Ama çok tehlikeli. Tamam. 454 tam. Tamam. Tamam. Bildirdik yani.
Buraya müdahale ederken bundan tersi yapıyor.
Döndüğü anda çok çabuk gelir başkanım. Bir dahaki helikopter geliyoruz başkanım. Vali Bey aramış.
Bu helikopter nereye gidiyor mesela? Yani bu sene havanın hem çok sıcak hem kurak olması nedeniyle biraz daha kolay yangın çıkıyor ama yangınların çoğunun insan hatalarıyla çıktığını da biliyoruz. Çoğunun sebebi bulunamıyor. Dün gece işte Yamanlar Dağı'nda, ormanlık alanda, aynı zamanda Kemalpaşa'da, Zeytinlik alanda ve Çeşme'de 3 tane yerde yeni yangın çıktı. Bu sene çokça çıktığı için hani normal müdahaleler yapılıyordu. Gündüz saatlerinde bu tam söndürülemeyen Yamanlar orman yangını birdenbire yerleşim birimlerine doğru rüzgarın etkisiyle yayıldı ve O andan itibaren tabii hepimizi çok tedirgin eden şeyler olmaya başladı. İtfaiyemiz bütün varlığıyla alandaydı ama rüzgar arkadaşlarımızın anlattığı sürekli yön değiştirerek her yana yayılmış ve bu arada da sıçramalar olmuş. Birkaç yüz metre ileride yeni başlayan odaklar filan. O yüzden gerçekten kontrol altına alınması çok zor bir yangına dönüşmüş. Yerleşim yerlerini öncelikli olarak korumaya çalıştı arkadaşlarımız. Ancak bazı evlere sıçramasına ne yazık ki engel olunamadı ve sayısını tam bilmediğim ama işte Bayraklı'nın Doğançay mahallesinde, Karşıyaka'nın Sancaklı köyünde, Bayraklı'nın Körfez ve Onur mahallelerinde bazı evlerin etkilendiğini biliyoruz. Şu anda sahada tespitlerini yapıyor arkadaşlarımız. Bizi üzen şeylerden birisi Karşıyaka Örnekköy Küçük Sanayi Sitesi'ne ulaşması oldu yangının. Orada 30 civarında iş yerinin etkilendiğini bir ön bilgi olarak ilettiler. Halen orada söndürme çalışmaları devam ediyor. Bir taraftan da ormanda yangın devam ediyor. İşte havadan müdahale edilmesi için bildiriyoruz bunları. Herhangi bir yaralı şu ana kadar yok çok şükür. Can kaybı tabii elbette yok. Dolayısıyla o açıdan müsteriyiz. Ancak yangının şu anda tam sönmemiş olması epey kontrol altına alındı ama tam sönmedi. Barınaktaki hayvanlar tahliye edildi. Diğer barınaklara alındı. Ve tabii yanan ağaçlar, yanan evler, yanan iş yerleri hepimiz için büyük üzüntü kaynağı. Yani maddi anlamda diğer şeyler telafi olur. Üzülsek de telafi ederiz. Can kaybı olmaması, yaralı olmaması bizim en büyük tesellimiz. Tüm yurttaşlarımıza çok geçmiş olsun diyorum. Yani arkadaşlarımız burada daha günlerce çalışmaya devam edecek tabii. Şimdi aynı anda 30 yerde yangın çıktığı gün oldu. Yani aynı saatlerde. Ve dün gece de bir taraftan işte Kemalpaşa, bir taraftan Çeşme, bir taraftan da Yamanlar'da yangın çıktı. Aynı anda mesela İzmir İtfaiyesi'nden arkadaşlarımız Salihli'deki yangına da müdahale ediyorlardı. Yani dolayısıyla hakikaten başa çıkılması zor bir tablo çıkıyor ortaya. Ya bunların yaşanmasında kusuru olan insanların gerçekten bu ihmalleri sonlandırması gerekiyor. Yani çünkü yangınların %95'i öyle ya da böyle insan kaynaklı çıkan yangınlar. Kuru hava, sıcak hava, kuraklık kolaylaştırıyor, yayılmasını da kolaylaştırıyor. Rüzgar yayılmasına sebep oluyor ama yani bazı insanlar gerçekten duyarsız gibi görünüyorlar.
Kasıtlı yakan olmadığını umuyorum, ummak istiyorum yani. Eğer bunu yapan varsa gerçekten yani bunun vebalini taşıyamaz bence hiçbir insan. Yani öyle insanlar varsa onları tabii bulunmalı ve en ağır cezaları almalı. Bizim görevimiz yangını söndürmek. İnsanların dikkatli olması gerekiyor. Bunun için herkesi duyarlı olmaya davet ediyorum.